14 Aralık Çarşamba sabahından herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Ben MelisGünel. Her pazartesi, çarşamba ve cuma sabahları olduğu gibi yeniden sizlerle birlikteyim Kuzey Kıbrıs Web TV ekranlarında. Bugünkü çok değerli stüdyo konuğumuz, hemen böyle biraz da gecikmeli başladık diye hızlıca konuya giriyorum. Kendisini takdim edeyim sizlere. YDP Çatalköy Esentepe Belediyesi Bağımsız Belediye Başkan Adayı Sayın Ahmet Karal bizlerle birlikte. Ahmet Bey, hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim davetimizi kırmayıp kabul edip geldiğiniz için. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Teşekkürler. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İşte tam seçimler vesaire koşturmaca. Bugün de böyle yağmurlu, trafiğin bol olduğu bir gündü.
Evet.
O yüzden seyircilerimizin de affına sığınalım ve direkt konuya girelim. Neden aday oldunuz? Adaylık sürecinde çevrenizde nasıl tepkiler aldınız çevrenizden?
Evet. Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için size ve Kıbrıs TV ailesine çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Aynı zamanda bizleri şu an takip eden, izleyen seyircilerimize iyi seyirler, mutlu sabahlar diliyorum. Adaylık, niçin aday olduk? Öncelikle şu anki mevcut düzenle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz.
Buna sebep aday olduk. Bölgemizden, insanlarımızdan çok iyi tepkiler aldık.
Hı hı.
Onların desteğiyle birlikte yolumuza devam ediyoruz. Emin adımlarla.
Ki pozitif tepkiler de sizi eminim daha çok motive ediyordur bu süreçte.
Aynen. Aynen öyle yani.
Evet.
Çok iyi tepkiler. Gün geçtik sonra daha da iyi olacak inşallah. Bölgemiz ve bizim için.
İnşallah diyelim. Hayırlısını diliyorum. Süremiz kısıtlı olduğu için dediğim gibi hızlı hızlı böyle konu başlıklarından gidelim isterseniz. Bölgenin özellikle Çatalköy ve Esentepe olarak tabii birleşme de oldu. Bölgenin sorunları, şu anki problemleri, oradaki halkın, esnafın şikayet ettiği konu başlıkları, sizin düzeltmek istediğiniz problemler nelerdir?
Genel olarak tüm bölgemizde, yani Bahçeli'den Çatalköy'e kadar özellikle altyapı ve yol sorunları had safhada.
Hı.
Yine
Su, mesela suyla ilgili bir haber okumuştum. Doğru mu? Şu anda suyla ilgili altyapı problemleri de var mı? İçme suyla ilgili.
evet, genel olarak altyapı çalışmaları yetersiz olduğundan dolayı sürekli bir yerlerde patlaklar, çatlaklar.
Hı hı.
En önemli yaz döneminde insanların sudan mahrum bırakıldığını görüyoruz bölgemizde. Büyük sorunlara yol açıyor, tepkiye yol açıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda yine köy girişlerimiz, yeşil alanlarımız, insanların vakit geçirebileceği, sosyalleşebileceği alanlarımız ne yazık ki eksikliği var.
Eksikliği var. Hı hı. Genel olarak aslında o neredeyse bütün belediyelerin problemi diyebiliriz.
Aynen. Biz bunların üzerine gideceğiz.
Evet.
Neler yapabiliriz?
Hı hı.
İnsanların huzurunu artıracak, daha sosyalleşebilecek ortamlar yaratmak için çalışacağız. Bunların üzerinde duracağız.
Hı hı. İşe alımlarla ilgili sıkıntı var mı?
İşe alımlarla ilgili sıkıntılar var. Bunlar gayet yani liyakatsizce yapılıyor ne yazık ki. Ama burada tabii gerekli çalışmalar yapılırsa, birimler oluşturulursa, iş gücü en iyi şekilde kullanılırsa bölgedeki bütün iş insanımıza, çalışanımıza ihtiyacımız var.
Hı hı. Liyakatsiz derken yani ne yazık ki ülkemizde aslında gerek siyasetin içinde gerek halkın içinde, işte özel kurumda da devlette de hep konuşulan bir şey vardır. Liyakatsiz işe alım demek kişisel çıkarlar, Ahmet amcanın, Ayşe teyzenin tanıdığı çıkar nedeniyle birilerini işe alma, tanıdığa torpil geçme olarak algılanıyor.
Evet. Aynen.
Bundan mı bahsediyorsunuz siz de?
Aynen.
Bölgenizde tam olarak böyle bir problem var.
Aynen. Böyle bir problemimiz var. Bununla ilgili çalışmalarımız mevcut olacak.
Hı hı.
İnsan kaynakları birimini oluşturarak buradan bölgedeki iş insanlarının, gençlerin, kadınlarımızın
Hı hı.
bilgilerini, CV'lerini derleyip toparlayıp orada bölgedeki iş imkanlarına, iş insanlarına götürerek devletimizle yapacağımız çalışmalarla istihdam sağlayarak, yani istihdam sadece belediyeden ibaret değil. Bölgemizdeki iş alanları,
Hı hı.
devletimizle yine dediğim gibi yapacağımız çalışmalarla insanlarımıza iş olanakları sağlamaya çalışacağız. Burada aynen öyle.
Halkın sesini duyuracaksınız aslında.
Yani önemli olan kimin taktığı bilezik, ne bilezik takıyor.
Hı.
Ona göre işe alımlar, hak edene
Hı hı.
sağlanacak imkanlar. Bunlar üzerinde çalışacağız. Yine dediğim gibi odak noktamız insan ve hizmet odaklı olacak.
Mesela bölge ziyaretlerinde bulunduğunuzda esnaftan ne gibi tepkiler aldınız? En çok bizim şöyle bir şikayetimiz var dedikleri belli konu başlıkları var mı? Esnafın derdi nedir bölgedeki?
Şimdi tabii <clears throat>
En çok işe alım mı liyakatsiz?
işe alım aynı zamanda bölgede mesela aynı sektörde faaliyet gösteren
Hı hı.
kurumlar var. Bu kurumlar eşit miktarda imkanlardan faydalanamıyor ne yazık ki.
Hı. Rekabet edilebilirlik ortamı yok aslında eşit bir şekilde.
Aynen, aynen öyle. Biz bunları en iyi şekilde belediye olarak tüm esnafımıza dağıtarak herkesin, yani işi yapanın da yaptıranın da memnun olduğu bir ortam yaratmak için çalışacağız.
Hı hı.
Yani bunların üzerinde çalışmalarımız mevcut dediğim gibi.
Hı hı.
İnşallah dengeyi sağlayabileceğiz bu konularda da yani bölgede.
İnşallah diyelim. Size bir iki destek mesajı geldi. Hemen onları da söyleyelim. Arife Kanal Pul, Ahmet Başkan dedi. Allah yar ve yardımcın olsun dedi. Kutay Bilge Çolak da gene kolay gelsin dedi.
Teşekkürler.
İyi yayın dilekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Benim atlayıp da şimdi süremiz kısıtlı diye heyecandan sormayı unuttuğum bir soru olursa yazarsanız seve seve aktarırım kendisine. Peki mali durum nasıl? Yani nasıl bir yükün altına, elinizi taşın altına koyuyorsunuz? İyi mi belediyenin durumu yoksa kötü mü?
Şu an bununla ilgili yaptığımız çalışmalarda Çatalköy Belediyesi'nden istediğimiz cevapları ne yazık ki alamadık.
Hı hı.
Şimdi Esentepe bölgesi daha çok bizim taraf olduğundan dolayı orayla ilgili daha detaylı bilgilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Şu an belediyenin kayıtlara geçen bugünkü borcu 36 milyon TL.
Ve
Yalnızca borç, giderler dahil değil.
giderler dahil değil.
Hı hı.
Aynı <clears throat> yani bunlar kayıt altında. Yani daha bölgedeki esnafa, çalışana, ada genelinde nasıl bir borç var net bilinmiyor.
Hı hı.
Yani bununla mali yapı zorlayacak.
Mali yapı zorlayacak birazcık aslında.
Yani bundan da bunun tabii takibini yapacağız. Gelir giderler incelenecek.
Hı hı.
Ve gerekirse konu yargıya da yani taşınacak. <clears throat>
Evet. Tabii önce borçların kapanması lazım.
Aynen.
Gelirin giderin dengelenmesi lazım. Genel olarak aslında ülkede de şimdi iki farklı bölgenin belediyeleri birleştiğinde ve bir kişi aday olduğunda şöyle bir problem öngörülüyor. Bir kişi işte Esentepe'ye mesela hakim diyelim ama Çatalköy'ün problemleri, orada yaşayan halkın sıkıntıları ayrı. Belediyelerin mali durumları ayrı. İkisi birleşince işte mesela iyi durumda olan belediye ile kötü durumda olan belediyenin etkileşimi var vesaire.
Evet.
Burada o zaman siz de buna benzer bir problem yaşayabilirsiniz. Olur da seçilirseniz inşallah diyelim.
İnşallah seçilirsek yani bu konuda şöyle diyebilirim. Ben iki bölgeye de hakimim.
Hı hı.
Niçin? Yani Düzkaya Spor Kulübü'nde 4,5 senelik bir futbol geçmişim var.
Hı
Esentepe Spor Kulübü'nde aynı şekilde. İnsanlarla diyaloğum mevcut.
hı.
Gayet iyi ilişkilerimiz var. Bütün orada herkes bizi bilir, biz onları biliriz. Bu sebeple her eve rahat rahat girip çıkabiliyoruz. Şu anki zaten çalışmalarımız herkese ulaşmak öncelikle.
Hı hı.
Ve büyük bir kesime de ulaştık. Genel olarak Çatalköy'ün sorunları, Esentepe'nin sorunları hemen hemen aynı diyebiliriz. İşte bu altyapı eksiklikleri, yol sorunları aynen.
Çok büyük farklılıklar yok. Evet.
O yüzden dolayı yani çok geniş bir bölge de değil gün itibariyle.
Hı hı.
Yani bir ucundan bir ucuna 45 dakika.
Peki oldu da seçildiniz 25'inde hayırlara vesile oldu. Ve yeni belediye başkanı siz oldunuz bölgenin. Genel olarak adaylar şunu yorum yapıyorlar. 26'sında işte biz sunucular olarak şey soruyoruz. İlk olarak ne yapacaksınız? İşte ilk yapmak istediğiniz proje, çözmek istediğiniz sorun nedir dediğimizde diyorlar ki 26'sından itibaren belirli bir süre kaos olacak. Bu iletişimi sağlayabilmek, işte problemleri dengelemek, zaten öğrenebilmek adına.
Aynen.
Dolayısıyla bir süre kaos olacak. Onu çözdükten sonra projelere başlayabileceğiz. Sonrasında da işte ilk olarak buna öncelik vermek istiyorum gibi cevaplar alıyoruz. Sizin cevabınız nedir diye sorayım. Bir kaos olacak mı sizce de?
Kaos oluşacak dediğim gibi bu gelir gider dengeleri yeniden oluşturulacak.
Hı hı.
İşte şu an gerçekten idari anlamda da sıkıntılar var. Bunlar üzerine önce gidilecek. Devamında yani fazla hayalci olmaya gerek yok. Belediyelerin durumu ortada.
Hı hı. Evet.
Onun için diyoruz ki insan odaklı. Yani hizmet odaklı bir anlayış içerisinde olacağız.
Hı hı.
Bu bağlamda yani israfları, giderleri
Hı hı. Azaltmaya bakacaksınız. Hı hı.
azaltmaya bakacağız. Bölgemizde gerçekten İşte bu reform paketiyle yine
Hı hı.
belediye katkı payları artırılacak. Bu herkes artık bu konuya hakim, herkes okumuş biliyordur.
Hı hı.
Onunla ilgili katkı payları artacak. Belediye imkanları dahilinde neler yapabiliriz? Onları araştıracağız. Devamında hükümetimizin, devletimizin desteğiyle, elçiliğimizin desteğiyle daha bölgemizi yaşanılabilir hale getirmek için projelerimizi ele alacağız.
Evet. Tabii bahsettiğiniz yasa olur da geçmez ve katkı payı verilmezse belediyelere, öte yandan personele de hayat pahalılığı ödeneği verilirse, bununla ilgili sıkıntılar daha önce yaşanmıştı. O zaman çok daha büyük problemler olur, değil mi? Yani bu katkı payının her türlü verilip o yasanın geçmesi lazım ki belediyeler toparlanabilsin, çarkları dönebilsin.
Şöyle bir şey, yani dediğim gibi israfın önüne geçilirse, düzgün idare edilirse belediyemizin imkanları zaten birçok şeyi yapabilme yeterliliğine sahip.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu gelir gider dengelerinin düzgün oturtulması, neyin nereden gelip nereye gittiğini iyi araştırarak inşallah böyle sıkıntılar yaşamayacağız diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki şu anki mali durum ve kaç demiştiniz? 36 milyon TL mi dediniz?
Evet.
Yanlış yazmadıysam notlarıma. Bir borçtan bahsediyorsunuz. Bu sizce düzgün yönetilemediği için yönetimden kaynaklı mı böyle bir borcun altına girildi sizce?
Tabii dediğim gibi yine en basit örneğini söyleyeyim ben.
Ya da liyakatsiz işe alım olduğu için mi mesela bu sürece gelindi?
Evet, liyakatsiz işe alımlar, gereksiz harcamalar.
Hı.
Öte yandan bölgemizde şu an 5000'in üzerinde konut var.
Hı.
Ve doğru dürüst hiçbiri kayıt altına alınmamış. Vergisini doğru dürüst ödeyen kayıt dışılık var.
Kayıt dışılık da var. Hı hı.
Burada yine e-belediyecilik hizmetlerini devreye sokarak insanların daha rahat, yani vergisini, su borcunu, emlak vergisini ödeyebilmelerini sağlayarak sisteme dahil etmeye çalışacağız bu evleri.
Hı hı. Ödeyebilmelerini. Hı hı. Hı hı. Bunu bilmiyordum mesela, benim yaşadığım bölgenin belediyesinin mesela internet sitesinde dediğiniz gibi bir e-belediye sayfası var ve ben faturamı oraya tıklayarak kart bilgilerimi girerek ödeyebiliyorum. Çatalköy Esentepe bölgesinin böyle bir imkanı yok şu anda.
Şimdi Çatalköy'de var ama şu an Esentepe'de yok.
Esentepe'de yok.
Bunun altyapısını oluşturacağız.
Hı. Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalarımız olacak. Yine gezici bir vezne gerekirse sisteme dahil edeceğiz. Gidecek mesela interneti çok iyi kullanamayan vatandaşlarımız var.
Hı hı.
Gidecek belirlenen günlerde, belirlenen bölgelerde vatandaşımız ulaşım sıkıntısı yaşayabilir.
Hı hı.
Mesela Arapköy'de gidecek bir gün bir bölgede bekleyecek. İnsanlarımız gidip orada rahatça ödemelerini, vergilerini ödeyecek.
Hı hı.
İzzet Kahraman, Sayın Melis ve konuğunuza dedi iyi yayınlar dilerim. Selam olsun yoldaşlar dedi. Selam olsun CTP dedi ama CTP'ye selamlarımızı gönderdik buradan. Cemal Erdoğan da Ahmet Bey bu belediyenin as başkanıdır. Her kararda imzası var diye bir yorumda bulundu ve belediyenin borcunun sizin söylediğinizden çok daha az olduğunu iddia etti. Bilemiyoruz Cemal Bey. Bunları zaten aslında ayın 25'inden sonra seçilecek olan başkanın göreve gelip mali yapıyı tam anlamıyla tüm bilgilere ulaştıktan sonra görebileceğiz. O yüzden yalan demeyelim ama doğru bilgilere asıl o zaman ulaşacağız.
Evet.
Bunun da sizin yerinize ben cevap verdim ama <laughs> cevap vermek isterseniz buyurun.
Teşekkürler, iyi oldu. Yok.
Evet, süremizin sonuna geldik.
Oraya girmiyor.
Son 4 dakikamız kaldı. Buradan bir mesaj vermek ister misiniz? Niye size oy versinler gibi.
Bize niçin oy versinler? Biz daha çağdaş, daha denetlenebilir, daha şeffaf bir belediyecilik yaratmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Herkes bizi sorgulayabilir. Oluşturacağımız birimlerle, konseylerle, tüm bölgeyle birlikte karar alarak bu işi yapacağız. Bu yüzden sebep bize güvenebilirler.
Hı hı. Zaten destek mesajları geliyor. Hemen lafınızı balla kesip onları da söyleyeyim. Arife Karalpul, Ahmet Karal yanındayız dedi. Demet Akarsu yine iyi yayın dileklerini iletti. Arife Karal hatta dedi ki cevaba gerek bile yok, cevap vermeyin böyle <laughs> şeylere dedi. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Arife Karalpul da yapacaklarımızı konuşalım dedi. Onları programın başında artık konuştuk. Bütün projelerini aslında zamanımız yettiği kadarıyla aktardı Ahmet Bey bize. Çok teşekkür ederim. Son sözlerinizi de alalım. Aslında önemli de bir mesaj verdiniz. Halkın bütün ihtiyaçlarını ilgili yetkililere ulaştıracağım, köprü olacağım dediniz aslında hükümetle arada.
Evet.
Şeffaflıktan bahsettiniz ki en büyük problemlerimizden biri, yalnızca şeffaf bile olsanız çok büyük daha destek alırsınız diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Arife Karal da Allah doğrunun yanındadır dedi. Yine destek mesajları akıyor ama süremizin de sonuna geldik. Son sözlerinizi alalım. Bir şey söylemek ister misiniz?
Son söz, bizi izleyen herkese tekrardan teşekkürler. Aynı <clears throat> bahsettiğimiz gibi daha yeni bir sayfa, daha yenilikçi, hizmet için canla başla çalışacak biri olarak desteklerini bekliyoruz.
Hizmet için çalışacağım diyorsunuz aslında.
Hizmet için daha güçlü, aynen daha güçlü bir belediye, daha çağdaş bir belediye, daha yaşanılabilir bir belediye yaratmak için Herkesten destek bekliyoruz.
Slogan gibi oldu. Evet. Evet, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sizlere okuyamadığım destek mesajları için affınıza sığınıyorum. Süremizin sonuna geldik diye elimden geldiğince hepsini okudum diye düşünüyorum. İzleyicilerimize de teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım 25'inden sonra yeniden görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyenler, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.